Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte T R X Cloud Mining sitesi inceleyeceğiz. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak yapmanız gereken burada telefon numaranızı yazmak, ayrıca şifrenizi yazmak, tekrardan şifrenizi yazıyorsunuz. Burada arkadaşlar para çekme şifresi, isterseniz şifrenizle birlikte aynısını yazabilirsiniz veya farklı yazabilirsiniz ve buradan sunmak dediğinizde siteye direkt olarak üye oluyorsunuz arkadaşlar. Gelin şimdi sizlerle birlikte site içerisine giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Direkt olarak hesabımıza otuz sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz T R X tanımlandı. Ayrıca günlük olarak yüzde beş kazanç sağlıyor. Ana sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Burada dil paketi olarak Türkçe var arkadaşlar. Ayrıca hemen yanında bildirimler bölümü, bir yanında ise supportlar bölümü bulunuyor. Burada da gördüğünüz gibi duyurular bölümü. Duyurular bölümünden de isterseniz e, bilgi sahibi olmak istiyorsanız siteye giriş yapıp buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Maden havuzu gibi diyor ki yüksek getiri, sıfır risk ve vade sonunda otomatik ödeme bölümü varmış arkadaşlar burada. Buradaki videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Tron milyoneri olmak için katılın demiş. Tüm kullanıcıların en fazla T R X gelirini elde etmesini sağlamak için bulut madenciliği ve DeFi teknolojisini kullanın demiş burada. Birikmiş kar, toplam çekim miktarı oluyor arkadaşlar. Üye sayısı ise yüz seksen yedi bin seksen altı. Site daha yeni açıldığı için yüz seksen yedi bin güzel bir rakam ama arkadaşlar site daha çok yeni. Sizin de girmeniz veya e, yatırım yapmak istiyorsanız tabii ki siz bilirsiniz. Ben buraya giriş yapıyorum ve sizlere tanıtıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bulut madenciliği Bitcoin, T R X ve diğer kripto para birimleri için potansiyel olarak uygun maliyetli bir yol sunar. Aynı zamanda ister nicel ticaret olsun, ister DeFi teknolojisi olsun, küçük bir miktar fon ile blockchain işlemi işlemlerine kolayca katılıp sigorta gibi istikrarlı gelirler elde edebilirsiniz. Alt tarafta ortakları var arkadaşlar. CoinDCX, Genesis Mining, WazirX, Binance, CoinMint ve Bitmain gibi büyük borsalarla da ortak çalışmaları varmış arkadaşlar. İlk olarak şarj etmek bölümünden, depozito bölümünden de diyebiliriz. Giriyoruz arkadaşlar. Burada temel hesap bölümü var ve promosyon hesabı bölümü var arkadaşlar. Promosyon hesabı buradaki yatırım bölümünde bulunan Paketleri satın almak için yatırım yapacağınız bölüm arkadaşlar. Promosyon hesabı dışında olan temel hesap ise her yirmi dört saatte bir kazançınızı çekmek için yatırım yapmanız gereken bölüm arkadaşlar. Temel hesabı anlatıyorum ilk olarak. Buradan adresi kopyalıyorsunuz ve en az beş T R X yatırmanız gerekiyor. beş on dakika sonra buradan başarılı şarj dediğinizde zaten hesabınıza paranız geliyor arkadaşlar. Geri dönüyorum. Tekrardan şarj etmek bölümüne geçiyorum. Ve arkadaşlar eğer paket satın almak istiyorsanız investment bölümünden buradaki adrese en az beş T R X yatırım yapıyorsunuz ve beş on dakika sonra başarılı şarj dediğinizde hesabınıza paranız geliyor ve paketleri satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çekil bölümüne geçiyorum. Çekme bölümüne geçtiğinizde ilk olarak karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor ve confirm diyorsunuz. Buradan hesabınızı yani T R X Tron T R C yirmi adresinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Direkt olarak o hesabınıza paranızı çekiyor. Yeni diyorsunuz buradan. Burada T R X adresi, zaten T R X'inizin çekme adresinizi buraya yazmanız gerekiyor. Ben Token Pocket kullanıyorum arkadaşlar. Buradan T R X'e geçiyorum. Receive yapıyorum ve buradan adresimi kopyaladım. Daha sonra buradaki cüzdan adresi bölümüne yapıştırıyorum arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra para çekme şifremi yazıyorum. Para çekme şifremi yazdıktan sonra sunmak diyorum buradan. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabıma param kaydedildi. Bir sorun yok. Geri dönüyorum. Ve burada gördüğünüz gibi kayıt oldu arkadaşlar. Şimdi burada da gördüğünüz gibi temel hesap ve tanıtılan olma-, hesap olmak üzere iki adet çekme adresimiz var arkadaşlar. Temel hesap her yirmi dört saatte bir günlük çekme limitinizi alabileceğiniz bir bölüm. Tanıtılan hesap ise referanslarınızın yatırım yapmasıyla birlikte size gelen promosyonları çektiğiniz bölüm arkadaşlar. İkisinde de çekim nasıl yapılıyor arkadaşlar? Para çekme hesabımızı zaten ekledik. Buraya para çekme miktarımızı yazıyoruz ve buraya da para çekme şifremizi yazdıktan sonra sunmak diyoruz ve bu şekilde paramızı çekebiliyoruz. Geri dönüyorum. Paylaş bölümü. Arkadaşlar referans linkinizin bulunduğu bölümdür. Buradaki referans linkinizi buradan kopyalıyorsunuz ve arkadaşlarınıza, dostlarınıza, etrafınızdaki insanlara yolluyorsunuz. Bu şekilde hem siz hem onlar kazanç elde edebiliyor. Ayrıca açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olursanız beni de çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Takım bölümüne geçiyorum. Arkadaşlar takım bölümünde level bir, level iki ve level üç olmak üzere üç adet lokasyona bölünmüş. Level bir direkt olarak sizin referans linkinizden üye olanlar, level iki referanslarınızın referanslarından üye olanlar, level üç ise bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. App bölümü zaten telefona uyumlu olduğu için direkt olarak uygulama olarak da indirip, indirip telefonunuzdan mining yapmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Çevrim içi servis gördüğünüz gibi yedi yirmi dört açık olan bir servis. Oradan da aklınıza takılan sorular olursa oraya sorabilirsiniz arkadaşlar. Ticaret bölümüne geçiyorum. Ticaret bölümünde demin de size söylemiştim. Günlük olarak yüzde beş kazanç sağlıyor. Ve ayrıca burada biriken T R X'lerinizi ana hesabınız olan otuz sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz T R X'in üzerine eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yatırım bölümüne geçiyorum.
Yatırım bölümünde ise bazı paketler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki paketler bir günlük paket, günlük faiz oranı yüzde bir, satın alma limiti üç. Yani üç tane satın alabilirsiniz arkadaşlar. Günlük olarak yüzde bir kazanç veriyor. Burada üç günlük yüzde bir nokta on beş kazanç veriyor arkadaşlar. yüz kere satın alabilirsiniz bu paketi. Burada ise yedi günlük var, on dört günlük var ve yirmi bir günlük. Ayrıca son olarak yirmi sekiz günlük paketleri var arkadaşlar. Burada da zaten kazançlarını, günlük getirileri görebiliyorsunuz. Ne kadar satın alabilirsiniz, kaç kere alabilirsiniz onu da gösteriyor size arkadaşlar. Burada satın almak için bunu en az on T R X yatırım yapmanız gerekiyor. Ve buradaki limitleri görerek ne kadar kazanç elde edebilirsiniz hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada tabii ki yüksek yatırımlar var arkadaşlar. beş bin T R X gibi yatırım yaptığınızda sizlere yirmi sekiz günün sonunda iki nokta yirmi beş kazanç veriyor arkadaşlar. Geri dönüyorum. Site hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi gelin sizlerle birlikte yatırım yapalım. Daha sonra çekim yapıp videomuzu sonlandıralım. Yatırım yapmak için şarj etmek bölümüne geliyoruz. Ve ben arkadaşlar temel hesabı hesabıma yatıracağım. Temel hesaba geçtim ve buradaki adresi kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra tekrardan Token Pocket'a geliyorum arkadaşlar. Transfer diyorum ve buradan transfer diyorum ve buradaki adres bölümüne yapıştırıyorum. Ardından ne kadar yollayacağım arkadaşlar? Ben otuz T R X yollamayı düşünüyorum. otuzu da buraya yazdım gördüğünüz gibi. Ardından confirm dedim. Ve buradan confirm payment dedim. Buraya ise zaten şifremi yazıyorum ve hesabıma paramı yolluyorum. Biraz bekledikten sonra hesabıma param geliyor arkadaşlar. Şimdi çekme bölümüne geçiyoruz. Çekme bölümünden gördüğünüz gibi günlük çekim miktarım bir buçuk. Buraya bir nokta beş yazıyorum. bir buçuk yazdıktan sonra para çekme şifremi yazıyorum buraya. Şifremi yazdıktan sonra buradan sunmak diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hesabımdan para eksildi. Şimdi hesabıma paramın gelmesini bekleyebiliriz. Hesabımı kontrol ediyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir buçuk T R X'im hesabıma geldi. Site sorunsuz bir şekilde ödemesini yapıyor. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.